Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle top çevirme, top sektirme oyunu oynayacağız. Başlayalım. Ben çok profesyonel değilim bu oyunda. Çok gitti. <laughs> Şey yaparım, bir dakika. Lütfen beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Challenge yaparım. Ha, bir dakika. Başlayalım bakalım. Güzel. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu yaparsanız beni çok sevindirirsiniz. Cristiano Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo nefes. <laughs> Aga be. Ronaldo başladı. Ronaldo. Ronaldo, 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 Ronaldo. Ronaldo. Başladı. Bir, iki. Başka bir etkinlik yaparım. Bunu yapalım. Bunda bayağı iyiyim. Düştü. <laughs> İyiyim dedim ve direkt düştü. Devam edelim bari bununla. Çok uzağa gidiyor ya. Bir. İki. Ya hadi be. Oha. <laughs> Çok fazla uçtu. Hadi be. Şöyle yapsak. Çok mu gitti güzel. Hadi be. Hadi ya. Çok zor. Bir. İki. Lütfen videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Üç. Hadi be. Oha uçtu. <laughs> Lütfen videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ne tür videolar çekmemi isterseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Ya çok gidiyor ya. Başka bir şey oynayacağım.
Devam. Cristiano Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo efsane taktik. Ses gelebilir, kusura bakmayın. Yes. Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Oyun içeriklerini yazabilirsiniz. Oynamamı istediğiniz. Çok gitti ya. Uy, tuttum. Çok iyi. Kontrol. Tam üstüne çok güzel. Devam. Top sektirme. <laughs> Ay çok gitti. Yes, güzel. Rekorumu kırdım. Son bir tane kaldı. Yes, elli altı. Hayır ya. Hayır be, elli altmış yaptım. Çok güzel, bunun seferini like atıp abone ol olmayı unutmayın. Görüşürüz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bay bay.